Merhabalar, ben Profesör Doktor Erdem Yeşilada, Yeditepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmakognozi ve Fitoterapi Anabilim Dalı Başkanıyım. Bugün sizlerle safranın etkileri konusunda konuşacağız. Safran esasında bir ilçemize de adını vermiş olan Safranbolu'ya önemli bir bitki. Önemli bir bitki şöyle, çok güzel bir bitki esasında. Bu monokotil denilen tek çenekli bitkilerden biri ama çok da kıymetli, en pahalı bitkisel ürünlerden biri. Neden? Çünkü dişi organının sadece tepesi kullanılıyor. Dolayısıyla yani bir senede mesela Türkiye'nin yıllık üretimi 20 kilo falan civarında. Şuradan bana 1 kilo safran ver demek asla mümkün değil. Çok zengin olmanız gerekiyor esasında. Peki neden önemli? Esasında tarih boyunca çok kullanılmıştır. Çok değerli bir bitki olarak. Çünkü miktarının 100.000 katı malzemeyi, yiyeceği boyayabilme özelliğine sahip. 1 kilo safran elde edebilmek için 150-160 bin tane çiçeği toplamanız gerekiyor. Yani düşünün ne kadar meşakkatli, ne kadar zor bir şey bunu toplayabilmek. Son yıllarda yapılan çalışmalar özellikle safranın farklı etkilerini de bilimsel olarak ortaya koyuyor. Özellikle işte eskiden beri, tarihten beri bilinen etkileri arasında bir kere afrodiziyak, yani cinsel amaçlarla dürtüyü artırıcı etkisiyle bilinirdi. Son yıllarda özellikle antidepresan, yani depresyon, anksiyete üzerindeki etkisiyle ön plana çıkıyor. Bilindiği gibi artık dünyada depresyona olan talep artmış durumda. Hani istatistikler neredeyse her iki insandan birinin depresyon ilacı kullandığını ortaya koyuyor. Yani modernleşmenin ortaya çıkardığı sorunlardan biri depresyon. Ve bunun içinde kullanılan ilaçlar, kimyasal ilaçlar maalesef çok yan etkileri var. Özellikle bağımlılık yapması ve işte bazı duygu durum bozukluklarına yol açması bunların en önemlileri arasında. Safran bu bakımdan son derece güvenilir bir depresyon ilacı olarak ortaya çıkıyor. Etkisini özellikle yine bu sinir uçlarındaki nörotransmitörler, yani iletişimi sağlayan maddelerin miktarını arttırarak, onların yıkımını engelleyerek gösteriyor. Ve yapılan çalışmalar mesela fluoxetin gibi, imipramin gibi antidepresan ilaçlarla aynı etkinliği gösterdiğini ortaya koymuş. Tabii burada önemli olan süre. Yani bir defa alarak etkinliğini göstermiyor. Bütün çalışmalar en az 6 hafta kullanılması ile ortaya çıktığını etkinin gösteriyor. Bu bakımdan son derece önemli, Etkinliği özellikle klinik çalışmalarla, son yıllarda yürütülen klinik çalışmalarla da yürütülmüş. Yani sadece deneysel çalışmalara dayanmıyor. Klinik çalışmalarla da farklı popülasyonlarda, mesela menopozdaki sıcak basması gibi durumlardan tutun, doğum sonrası anne streslerine kadar, obez bireylerdeki stresle baş etmeye kadar, bunun dışında diyabet hastalarında, kalp hastalarında hepsindeki stresle baş etmede kullanılıyor. Tabii sadece bu değil safranın etkileri. Mesela diğer bir etkisi de içerisinde krozin ve krosetinin özellikle kuvvetli iltihap giderici ve antioksidan etkilerine bağlı olarak da gözde de çok etkili olduğu, özellikle yaşa bağlı makula dejenerasyonu gibi ileri yaşlarda ortaya çıkan körlüğe kadar giden durumlarda etkinliği de yine klinik çalışmalarla gösterilmiş. Tabii bu amaçla kullanılması bir koruyucu olarak kullanılması söz konusu. Özellikle çalışma temponuza veya ailedeki bu tip yatkınlıklara bağlı olarak önceden bunun koruyucu olarak belirli sürelerle alınması gerekiyor. Çünkü yaşa bağlı makula dejenerasyonunu geriye döndürmek hali hazırda mümkün değil. O nedenle bunu sürekli olarak belirli dönemlerde 2-3 aylık dönemlerle bazı kürler uygulayarak gözü korumak da önemli hale geliyor. Safran son derece güvenilir. Hani kimler kullanamaz diye bir şey söz konusu değil. İlaç etkileşmeleri bakımından da güvenilir. Peki bunu biz hani toz safran alarak aynı etkiyi sağlayabilir miyiz? Demin de söylediğim gibi son derece pahalı bir ürün. Yani ve miktarı da ayarlanmış olması gerekiyor. Yapılan bütün çalışmalarda buradan hazırlanan ekstrenin kullanılması 30 mg, günde 30 mg gibi dozda kullanılması öneriliyor. Sizin bunu tam safranla ekstre edilmemiş, formüle edilmemiş safranla aynı doz miktarı yakalamanız pek mümkün görünmüyor. Bu bakımdan bu konudaki uygun ürünlerin güvenle kullanılmasını öneriyorum.